Oğlum bak kafa toplarını bana bırakıyorsunuz ha.
Ay, herhalde yani, herhalde yani.
Sen de hoş.
Vay, kankalar erkencisiniz.
Oo.
Ne var lan? Halı saha maçı var dedin, geldik oğlum. Gözün korktuysa gidek.
Ayıpsın kardeşim, bizde korku olmaz biliyorsun. Ya biz geçen hep aynı ekiple maç yapıyoruz, bunu biliyorsunuz. Ha. İşte geçen oynadığımızda bunlar yok faullü giriyorsunuz, yok sert oynuyorsunuz, yok efendim penaltıydı, bilmem ne, yok deyince abi bunları böyle bize dedik çata pata bir ekip lazım yani.
Ne konuda?
Tekmelerin havada uçuşacağı, böyle kemik seslerinin geleceği, arada bir tokatlarla rahatlayacağımız bir ekip lazım dedik. Ben de dedim ki Bilaller adam gibi adamlardır. Onlarla maç yapalım dedim.
Duyuyor musun lan? Eyvallah brocum, sağ olasın. <laughs> Bak, bunlar adamlığın kitabını cilt cilt yazan ekip. Hüseyin de gelsin, biz hazırız.
Tamam, ben de Paşa abi gelince sizi ekiple tanıştırıyorum. Yarım saate başlıyoruz o zaman.
Tamam kanka.
Eyvallah.
Hadi bakalım.
Eyvallah kardeş. Eyvallah kardeş, görüşürüz.
Hadi.
Hadi, hadi, hadi bakalım, hadi. Hadi, hadi, hadi kardeş, hadi, hadi. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Adam gibi oynuyoruz ya bunları asla dağıtmıyoruz. Tamam mı? Çok esaslı çocuklar ha.
Oğlum hasta mısın sen? Kaç senedir Perşembe günü akşam 9-10'a çökmüş adamlar. O saat kaçar mı ya? Ayrıca da bak bu paşa dediği adam var ya.
Kaçmaz tabii ya.
Buranın ortağıymış oğlum, artık buranın kralı biziz.
Ne diyorsun ya? Ulan birazdan sahaya inelim de adam görsün bunlar. Lan bu Hüseyin Denyosu nerede? Niye gelmedi? Geç kaldı yine ha.
Her zamanki gibi. Selam.
Bak bak. Tipe bak bak. Selam. Selam. <laughs> Nasıl ya? Neredesin oğlum lan sen? He? Hadi yarım saate kavga başlıyor hadi.
Hadi hadi.
Hadi, hadi.
Ben oynamayacağım ya. Bir şey konuşup gideceğim.
<laughs> Şunun hareketlere bak ha.
Ne diyor lan?
Allah Allah ya. Ne yapacağım buraya kadar gelip bizden oynamaya ha? Lan hareketlere bak ya. Şunun. Hayırdır oğlum ne iş?
İşmiş yok oğlum. Ben bir karar aldım. Sizinle arkadaşlığımı kesiyorum.
Ne mi? Ne yapıyormuş?
Lan salak salak konuşma oğlum lan, gel şurada giyin hadi hadi.
Ya işte hep bu ciddiyetsiz, bu inceliksiz tavır zaten.
Hüseyin! Ne oluyor lan? Adam gibi bir anlat bakayım, hayırdır?
Ha.
Arkadaşım, benim bugüne dek hep erkek kankalarım oldu. Ama son bir aydır kız kankalarım var. Arkadaşlığı, dostluğu resmen ben onlardan öğrendim lan.
<laughs> Yani sen şimdi iki tane kızla arkadaş oldun diye hemen kibarlaştın mı? <laughs> Kibar Hüso, kibarım, kibar Hüso.
Hüsocu! Hüso!
Lan hadi hadi, maç başlasın şöyle iki tane tekmeye kendine gelirsin. Hadi giy aslanım benim hadi.
Hiç şaşırmadım biliyor musun? Hiç şaşırmadım. Aynen beklediğim gibisiniz. Ceren'le Sude de zaten beni uyarmıştı.
Aynen böyle davranacağınızı o da tahmin etmişti. İnceliksizsiniz. Hiçbir çözüm önerisi sunmuyorsunuz. Bomboş. Siz busunuz işte.
Ne çözüm önerisi sunmuyoruz lan? Halı saha maçı yapalım diyoruz işte.
He.
Daha ne diyeceğiz sana? Ne istiyorsun?
Ya kardeşim bir arkadaşınız canı sıkıldığında, morali bozulduğunda, size küstüğünde bir tek argümanınız bu mu ya? Maç yapak.
Lan sığır sığır konuşma. Öküz müyüz biz? Sadece maçtan bahsedeceğiz. Şey de konuşur. Şey yapar. Güreş yap. Güreş. Güreş.
Ya bırak, yok abi, bırak abi, bırak.
Dal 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 dal.
Ha?
Benim gözüm açıldı abi. Benim gözüm açıldı. Ben bundan sonra kızlarla arkadaşlık ediyorum. Siz kendiniz bilirsiniz. Hadi size iyi günler.
Dur, ağzını kırarım senin ha. Bir kendine gel ya. Kızların yapıp da bizim yapamadığımız ne varmış?
Aynen. Heh.
Arkadaşım kızlar seni dinliyor lan. Duygularına önem veriyorlar. Seni hassasiyetle dinliyorlar.
Oğlum bak hasta ediyorsun. Biz de duyguları konuşuyoruz. Biz de duygudan bahsediyoruz.
Ne duygudan konuşuyorsun ya? Misal bak, benim geçen sene dedem öldü. Üzülme lan dediniz, üzülemedim ya. Ağlama lan dediniz, ağlayamadım. Gül oynaya defnettik la adamı.
Lan oğlum fena mı işte ya? Cenazede zırıl zırıl ağlasa mıydın?
He.
Evet lan ağlasaydım. Dedem ölmüş, orada ağlamayıp nerede ağlayacağım zaten? İnsan gelir bir iletişim kurar, bir teselli eder, bir, ne bileyim bir iletişim ya.
Ulan yalan konuşma. Ben o akşam sana mesaj atmadım mı? Unutmuş. Aç bak.
Mesaj.
Aç. Ne yazmışım aç bak.
Mesaj atmış. Ha, açıyorum. Bilal, ölenle ölünmez. Mesaj bitti.
Bir şey değil mi? Çok güzel söylemişsin.
Aynen.
Kısa ve öz.
Evet.
Yok abicim, belki ben uzun uzun sohbet etmek, teselli edilmek istiyorum belki ya.
Oğlum bak çok rahatsız ediyorsun beni ha. Oğlum bizim de yaşadığımız bir şeyler var yani.
Ya Allah'ını seversen ne yaşadın, ne oluyor bir şey, bir sohbetiniz, bir şeyiniz yok ya. Al mesela erkek grubunu açayım şimdi. Al muhabbete bak. Maç olur, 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 olur. Maç olur, olur. Dua Lipa fotosu atılmış arada. Üf müf bir şeyler, alevler. Şu an üstüne konuşmak istemediğim bazı emojiler kimin attığı çok ortada.
Tamam lan. <laughs>
Ama bak kızlar öyle mi? Bir de bak kız grubuna bak. Sadece bu sabah. Canım biraz sıkkın arkadaşlar dediğim için gelen mesajlara bak bak. Bak görüyor musun? Bak. Hani daha giderim de uzatmayayım diye kapatıyorum ya.
Tamam lan. Kızlarla oturup ağlamak istiyorsan otur ağla. Biz erkeğiz oğlum. Bizde duygular böyle yaşanıyor. Misal ben nişan attım. Gelip birinize bir şey dedim mi? Kendi kaybeder. Bitti.
Sana kız mı yok?
Bitti.
Abi oğlum ya şimdi maç başlasın zaten unutursun ya, takma.
Bence harika bir cevap.
Ha.
Bitti. Bitti arkadaşım. Sen ne istiyorsun ya?
Aynen erkekler böyledir abi. Aslanım lan.
Böyle. Bizim duygumuz muygumuz yok oğlum. Bam bam bam.
Aynen böyle. Ya bu biraz şaşırdı şimdi bak. Kardeşim tamam anlıyorum. Sen şimdi ya bir şey yaşıyorsun. Yani sen şu an bir duygudasın.
Ne demek yani şimdi bu? Bir duygudasın. Ne bu? Ne? Ne demek istedi şimdi?
Ya bizim oğlum ben onu söylüyorum. Biz de bazı şeyler yaşıyoruz.
Yani.
Bu referansı çok merak ediyorum ya. Ne yaşadın ya? Bir duygudasın. Biz de bir şey... Bomboş cümleler.
Oğlum senin duygun Senin duyguların meme yapmış değil. Ne? Senin duygusallığın oğlum biz sana saygı duyuyoruz lan. Takma kanka.
Bak bir de bu lafa aşırı sinir oluyorum ya. Takma kankaymış. Ya gidip kızlara bir şey anlattığın zaman seni böyle can kulağıyla dinliyorlar. Konuyu analiz ediyorlar, strateji geliştiriyorlar. Size geliyorum bir şey anlatıyorum, takma kanka. Bu mu ya?
Kardeşim, sen bize uzun uzun bir şey anlattın da biz seni dinlemeyip takma kanka mı dedik? Demedik ki.
Anlatsam dinleyeceğiniz sanki.
Lan tabii dinleyeceğiz, manyak mısın? Öküz müyüz lan biz?
He.
Ha tamam, konu anlaşıldı. Geçin
Geç,
Gel.
abicim şöyle.
geç,
Geç abi.
Geç.
gel.
Geç abi.
Otur oğlum şöyle.
Gel Hüseyin yanıma.
Geç. Geç.
Öküz müyüz abi?
Gel anlat.
Evet.
Anlatsam dinleyeceğiniz ha?
He.
Aynen öyle Hüseyin. Şimdi sendeyiz oğlum. Dinliyoruz. Nedir derdin söyle.
Lan can ulan.
Haydi.
Tamam.
Anlat.
Sağ olun. Ya bu Sevtap'tan ayrıldığımdan beri ben daha kendime gelemedim ha.
Hı.
Ya ne bileyim, ben evleniriz zannediyordum biliyor musun? Hayaller falan kuruyordum. Kız tak diye aniden senden soğudum ayrılalım dedi. Ulan hiç beklemiyordum ya.
Ya.
Şimdi yani diyorum bu saatten sonra kime nasıl güveneceğim? Ben aynı duygulara nasıl geleceğim? Çok boşa düştüm lan.
Tabii. Takma kanka.
Ya hadi be yürü git ya.
Ne yapayım lan? Ne yapayım? Ben başka bir şey bilmiyorum. Benim aklıma başka bir şey gelmiyor ki söyleyeyim.
Ya arkadaşım biz böyle duygularla karşılaşınca duygularla panikliyoruz. Biz böyle bir kendimi kötü hissediyorum, bir garip oluyorum ya.
Tamam Mustafa takma kanka.
Heh, eyvallah hayatım. Bak bana nasıl iyi geldi?
Aa bak. Görüyorsun değil mi? Mustafa'ya nasıl iyi geldi?
Oh!
Sen niye böyle yapıyorsun? Sen niye bunu kabullenmiyorsun? Sen nedir yani derdin?
Nankör müsün lan sen?
Nankör müsün?
Ben nankörüm ha?
He?
Ulan geçen yanlışlıkla ağzımdan ben hastalandım diye bir laf çıktı. Kızlar sabahtan akşama kadar hayatın nasıl oldu? Gülüm benim iyi misin? Çorba yapıp getirmeler, vitamin getirmeler. Siz ne yaptınız?
Ne yapalım lan? Ne istiyorsun oğlum? Ben her hastalığımı gelip size anlatıyor muyum ya? Bak geçenlerde evde havale geçirmişim.
He.
Bayılmışım. 4 saat bilinçsiz halıda yatmışım. Kalktım kendime geldim, sizin yanınıza geldim. Ben bir şey anlattım mı? Bir şey dedim mi size?
Yok. Bak misal, geçen ben evden kovuldum. Gece parkta yattım. Hiçbir şey anlattım mı size?
Ha, aynen, aynen.
Yok.
Misal dün gece ara sokakta beni bacağımdan bıçakladılar. Ben size bir şey anlattım mı?
La Hayati abi, bunu anlatsaydın keşke. Adli bir vaka ya bu.
Ne anlatacağım oğlum ben size bunu ya?
Ya en azından gidip polise anlataydın ya. Bu neymiş ya?
Lan oğlum erkek adam böyle şeyler konuşmaz. Erkek adam kendini dinlemez, yakınmaz. Allah Allah! Öyle hastayım diye arkadaşları gelip ona sarılmaz, olmaz bizde bu.
Niye sarılmaz? Hatta merak ediyorum lan. Niye sarılmaz ya? Biz niye birbirimize sarılmıyoruz ya? Kızlar sarılıyor.
Sen hayırdır oğlum? Sen yol mu yapıyorsun?
Al işte abi ya, sarılmak dedim diye hemen bir imalar bir şeyler. Sarılabilir abi. Ben bunca yıllık arkadaşlarıma gerçekten işte niye sarılamıyorum ya mesela?
Hakikaten ha.
Yani
Babam da bana hiç sarılmazdı biliyor musun? Ondan mı lan acaba?
Hayati abi şu an gerçekten bunun sırası mı?
Hadi tamam, tamam, doğru diyor, doğru.
He? Ayrıca sarılıyorsun lan. Başlayacağım çarkına senin ha. Halı sahada gol atınca kime sarılıyorsunuz? Birbirimize.
Ha.
Ya birbirimize sarılmak için gol mü atmamız lazım? Ya Mustafa, ha, sarıl la bana.
ne oluyor lan? Niye sarılıyorum? Ayrıca neden ben?
Bak gördünüz mü? Kardeşim diye sevdiği adama dokunmaktan imtina ediyor ya. Normal mi bu? İşte erkek kankalığı bu kadar tırt bir şey.
Ya hayır, kabul etmiyorum arkadaşlar. Kesinlikle erkek kankalı öyle bir şey değil. Ayrıca da sarılırım ya.
E sarıl.
Niye sarılmayayım ya?
He.
Sarılırım yani.
Sarıl oğlum.
Tamam gel.
Ha.
Bırak ama şimdi ya.
Tamam. Öyle değil ama yakın biraz, içten sarıl. Yakın sarıl.
Tamam.
Hadi gel gel.
Evet. Kardeşim, kardeşim.
Kardeşim diye altını çizmene gerek yok. Dümdüz sarılabilirsin ya.
Ha tamam, peki tamam dur.
He gel.
Dur ama şimdi, tamam.
He. Gel. Tamam oğlum sırtıma vurma. Normal şöyle güzel bir sarıl ya.
Oğlum sen neyin peşindesin ya?
Dostluk ulan, dostluk ya.
Yok kardeşim ben böyle bir dostluğa yokum ya. Böyle bir dostluk beni bozar.
Niye bozuyor ya? Kızları bozmuyor ama onlar sarılıyor. Biz niye sarılıyoruz diye erkekliğimiz bozuluyor ya. Bu ne alaka bu?
Kızlar ne yapıyor peki ya? He? Kızlar niye? Babam da bana hiç sarılmazdı biliyor musun? O kadar sarılsın isterdim ki. O kadar içten babam bana eliyle iterdi böyle ya.
Hüseyin, bak bize sorgulattığın şeyler hiç hoşuma gitmiyor ha. Böyle gelmiş böyle gider lan.
He.
Daha neyi kurcalıyorsun sen? Niye memnun olmuyorsun?
Yok abi. Yok abi, ben artık öbür tarafı görmüşüm. Onun tadını almışım. Vallahi kızlarla arkadaşlık ettiğimden beri bir özgüvenim yerine geldi yani. Bir havalandım, bir şey oldu ya. Ya siz insanı övmek için Alay ediyorsunuz falan lan. Ama kızlar öyle mi?
Değil mi?
Değiller lan.
Ne yapıyorlar?
Ya aşkım diyor. Aşkım çok güzel olmuşsun diyor ya. Bir tane bu ne güzellik diyor. Aman Allah'ım diyor. Bu üstüne giydiğin gözlerinin rengini ortaya çıkarmış. Kız diyor, bu ne boy diyor, bu ne post diyor ya. Sen diyor manken misin diyor. Aşkım diyor, o ruju nereden aldın diyor. Diyor bir tanem rujun lafı mı olur? Al sen bunu, ben kendime alırım diyor. Aşk diyor, bir tanem diyor. Böyle şeyler konuşuyorlar.
Aşkın bir tanem mi?
He.
Bak, aranızdan herhangi biri bana şunların bir tanesini söylerse çok pis dalarım ha. Baştan söyleyeyim.
Niye dalıyorsun, niye? Aşk ne? Aşkım ne? Sevgi sözcüğü ya. Ya dövmek mi kolay, övmek mi kolay?
Babam da beni hiç övmedi biliyor musun? Ya bir kere mavi bir pantolon giymişim biliyor musun? Yani babam da görsün, beni övsün, beni sevsin diye. Babamın karşısına geçtim. Böyle duruyor biliyor musun? Ne lan dedi soytarı gibi. Hayır dedi üzeri geçti dedi biliyor musun?
Gerçekten mi hayata? Şu an mı yani bu? Yeri mi?
Ya abi ne olur sakin rica ederim. Ayrıca sen de biraz abartıyorsun kardeşim ya. Yani mesela sen güzel bir şey giyindiğin zaman ne bileyim biz de seni geliyoruz övüyoruz.
Geç.
Ha.
Doğru.
Övüyorsunuz ha?
He.
Evet.
Örnek. Hadi misal.
Sen başla.
Övün la beni.
Sen başla. Sen başla. Sen başla. Sen başla.
Övün hadi.
Sen başla. Hadi başla.
Lan. Lan. Tipe bak lan tipe. Artist artist. On.
Dur sen çek. Ben halledeceğim. Bak şimdi. Çakal. Sırtlan sıksın. Yılan olmuşum oğlum, yılan. Olmadı mı?
Gel gel sen git dur.
Benim son planım var. <clears throat> Senin ben tipine... Senin ben...
Oldu mu?
Olmadı lan. Arkadaşlar biz neden böyleyiz ya? Erkekler olarak neden biz birbirimize hiç böyle güzel bir laf edemiyoruz ya?
Bak, gördünüz mü işte bunu diyorum.
Hakikaten ha. Biz niye böyle olduk arkadaş ya? Ya şu saç tıraşımı bir görürsünüz, bir beğenirsiniz diye sabahtan beri aslında bekliyorum biliyor musun? Tıpkı babamın o mavi pantolonunu beğenmesini istemem gibi bir şey bu ya.
Saçların çok güzel olmuş bir tane.
Bir tanem mi?
He.
Kimse bana bugüne kadar bir tanem demedi biliyor musun? Acayip hoşuma gitti ha.
Ya mesela bak, ben Mustafa'nın bu geniş omuzlarını her zaman çok beğenirim.
Vallahi.
Oğlum çok yakışıklı adamsın lan. Model gibisin yani. Mesela Bilal, sen. Oğlum her zaman sosyal hayatında çok şık giyinen birisin sen. Hani klassın, çok kalitelisin lan sen normalde.
<laughs> Bak. Vallahi mi lan?
He, bak nasıl hoşuna gitti.
<laughs> Ne hoşuma gidecek lan? Senin güzel giyinen senin babandır it.
Tamam.
Lafını geri alacağım.
Tamam.
Ha, lafını geri alacağım.
Alacağım. Bilal tamam sakin ol, rica ederim otur ya. Ya tamam Allah Allah. Sen bizden ne istiyorsun ya? Tamam peki, kabul ediyoruz, hoşumuza gitti. Ama bana bak, bir şey söyleyeceğim sana. Erkekler böyle yapmazlar. Erkekler hoşuna giden şeyleri yapmaz.
Niye?
Çünkü... Bilal biz niye yapmıyorduk lan bunu?
Bak çok yanlış bir sorgulama içindesin. Ha. Çık oradan.
Evet.
Niye? Çünkü... Oğlum! Lan! Biz tamam kabayız mabayız. Duygularımızı çok gösteremiyoruz ama kızlar çok mu iyi?
Ha.
Bir kere onlar hep kavga eder. Bizde öyle bir şey yok.
Var la var.
Nasıl lan?
Var oğlum. Hani geçen gün liseden çocuklarla buluştuk da adamlardan biri laf attı da onlara ağız burun daldık ya.
Sağ ol Hayati abi. Çok yardımcı oldun ya. Tamam, dedikodu.
Ha.
Dedikodu. Kızlar hep dedikodu yapar.
Ha.
Bizde öyle bir şey yok.
Yok ha?
Ha.
Sen daha dün demiyor muydun o Orhan o arabayı acaba nasıl aldı, o para onda ne gezer diye? Dün yapmıyor muydun onun dedikodusunu?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Net, net baba parası yiyor.
Ya sen ne diyorsun? Babası almış diyorlar o dükkanı.
Ya ne babası? Kayınbabası.
Ama!
Adam resmen iç güveysi. <laughs> Ağzını vururum sen ha, tamam. Tamam. Şöyle düşün. 3 kişilik bir kız arkadaş grubu var.
He.
İkisi birine haber vermeden bir yere gitti.
Hı.
Kesin şey olur, o ona kırılır. Yalan mı? Bizde öyle bir şey yok.
İşte o yok bizde ha?
Yok.
Bizde yok kardeşim.
Yok. Geçen Kadıköy'e gittik birlikte. Hayati abiyle Mustafa'yı çağırmadık. Kırıldı mı?
Bensiz.
He, sensiz. Kırıldın mı?
Yok yok ya.
Yani.
Yok ya, yok.
Tabii ki oğlum, çünkü bizde böyle saçma sapan şeyler yok. Öyle değil mi Mustafa? Kırıldın mı ya bana? Ha. Mustafa? Kırıldın mı lan?
Yani kırılmak demeyelim de hani anlam veremediğim bir harekete karşı içimde böyle negatif bir duygulanma yaşandı.
Kırılmanın tanımı bu.
Ne tanımı? Tanım uydurma kendi kendine. Öyle bir şeyden kırılmaz. Her şeyi de abartın ya.
Ya işte bak kızlar bunu yapmıyorlar, bunu yapmıyorlar. Böyle yok abartma, yok bilmem ne diye böyle davranmıyorlar birbirlerine. Geçenlerde Aleyna'yla Ilkım tam olarak böyle bir şeyden didiştiler biliyor musun? Aleyna gitti sonra Ilkım'a dedi ki, kız dedi ben senin asla böyle bir şeye alınacağını düşünmedim dedi. Düşüncesizliğim ettiğim için dedi senden dedi özür dilerim dedi. Ilkım da hayatım bunu fark ettiğim için çok teşekkür ederim. Asıl ben özür dilerim dedi. Kalktılar, sarıldılar, öpüştüler, barıştılar. Siz olsanız demezsiniz.
<laughs> Salak salak konuşuyor ya. Ben Mustafa'ya desem ki, <clears throat> seni kırdığım için özür dilerim hayatım, özür dilerim aşkım. Mustafa benim yüzüme güler zaten. Değil mi Mustafa?
Yani aslında iyi gelebilirdi yani.
Mustafa, oğlum kendine gel lan. Aslan gibi çocuksun sen, ne oldu sana? Hisler misler ne oluyor Mustafa?
Babam da benden hiç özür dilemedi biliyor musun? Ben de ondan öğrendiğim gibi o maskülenitenin o koca, kalın, o duvarın arasına sıkışıp kaldım. O kabuğun içinden çıkamadım. Belki de bu benim...
İçim şu an gerçekten şişti biliyor musun?
Al işte.
Yani içimi şişirdin.
Al işte Bilal, yapma işte şunu, yapma. Hemen aşağılıyorsun, onu baskılasın diye. Ya ne var kardeşim? Ne var, erkekler de birbirlerine şefkat gösteremez mi ya? Ne olur arkadaşın derdini dinlesen, onu sevsen, güzel sözler söylesen erkeğin incileri mi dökülür ya? Misal sen Mustafa, Hayat abiyle Bilal Kadıköy'e gitmiş senden habersiz. Nasıl hissettin oğlum?
Şey gibi hissettim ya. Ben birazcık sevilmiyormuşum gibi hissettim.
Sevilmiyormuşum gibi mi?
Ya biraz.
Yok. Ben babam gibi olmayacağım arkadaş. Mustafa, ben seni çok seviyorum.
Ne diyorsun lan, harbi mi?
Vallahi.
Ciddi misin lan?
Aynen öyle. Seni çok seviyorum.
Aa, gerçekten mi lan?
Evet.
Ne bileyim ben, siz hep daha yakınsınız ve sıkınsınız diye. Hani ben kendimi hep ortamda biraz fazlalık gibi hissediyordum ha.
Fazlalık ne ya?
Evet.
Sen niye fazlalık gibi hissedesin ki kendini?
Çirkinim diye, ne bileyim çirkinceyim diye.
Çirkin neymiş ya? Sen bir kere manken gibisin ya.
Ne diyorsun?
Ya sen çok güzelsin. Senden özür diliyorum aşkım.
Ah! Hayır, hayır, bu özürü kabul edemem.
Nasıl?
Sonuçta ben de bundan hiç sana bahsetmemiştim. Asıl ben senden özür dilerim aşkım.
Öncelikle şunu belirtmemde fayda var. Bir kere sen çok güzelsin bir tanem.
Asıl sen güzelsin hayatım. Ve bu bileklik inanılmaz derecede yakışmış sana.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Senden kıymetli mi? Artık senin olsun aşkım.
Ha, ömrüm boyunca bunu saklayacağım.
Canım benim.
Aşkım.
Bilal, sen de bir şey demeyecek misin oğlum?
Hadi.
Hadi.
Mustafa. Mustafa. Kusura bakma. Kusura bakma. Lan!
Şu yaptığına bak ya. Hadi gel buraya aşk çiçeği seni. Sen de sarıl bize.
Yok ya.
Gel hadi, hadi, hadi sarıl.
Yok.
Ya bırak Allah'ını seversen, dokunsam ağlayacak kıvama geldin.
Hayır.
Hadi sal oğlum, sal kendini rahatla. Hadi benim çiçeğim, hadi bir tanem. Hadi, hadi.
Böyle şeyler bozar beni, yok.
Hadi, hadi ama ne olur mu böyle şey?
Hadi. Hadi.
Hadi bir tanem.
Gel buraya şapşik, gel buraya.
Aman, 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 aman. Şuna bak, şuna.
Ya ne?
Ağla, ağla, ağla. Ağla, sal o inci tanelerini ağla.
Canlarım benim, aşklarım.
Ay.
Kusura bakmayın, kusura bakmayın aşklarım. Kusura bakmayın. Sizi üzdüysem beni affedin bebeklerim.
Yok, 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 yok.
Aa, olur mu öyle şey? Bir tanesin sen.
Ağlayınca çok güzel oluyorsun.
Sen daha güzelsin.
Ya acayipsin.
Hayır, hayır, hayır.
Hayati abi, bıyığının şekli ne kadar hoş.
Bir tane.
Ya ne kadar güzel.
Hani lan kemik sesi duyacağız diye getirdim buraya. Bunlar bayağı ağlaşıyorlar aralarında. Ne yapıyorlar?
Abi vallahi ben de şaşkınım. Ne oluyor oğlum burada?
Biz toksik erkeklik maskülenitesini bir kenara bıraktık. Kalıplarımızı kırdık. Bundan sonra mutlu olacağız. Ve bütün dünya erkeklerine bunu anlatacağız.
Evet. Oturun bakayım şöyle.
Hadi gelin gelin.
Hadi gelin, gelin oturun. Ne duruyorsunuz dostlar?
Gelin konuşacağız.
Gelin.
Otur Zeki gel.
Gelin, gelin.
Zeki gel. Sen anlamadın, otur sen.
Buyurun, buyurun lütfen oturun böylece.
Otur aşk. Sen niye böylesin ya?
İyi tamam hadi oturduk bakalım hadi buyurun.
Merak etmeyin ya. Çok güzel şeylerden bahsedeceğiz.
He.
Yani ben maç yaparız gibi düşünmüştüm ama.
Yalnız beyler, Zeki'nin o sesinin tonundaki o tatlılığı fark ettiniz mi?
Bak, çok. Bak buradan da gelmiyor.
Çok.
Buralardan bir yerden geliyor.
Aşksın, aşk. Aşk.
Paşa abi korkuyorum abi.
Korkmayın, her şeyi anlatacağım. Konu bir. Babalarımız.
Hayati abi.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.